Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Öncelikle hepinizin Berat Kandilini tebrik ediyorum. Sağlık, huzur dolu nice güzel günler diliyorum. Evet, bugünkü tarifimiz püreli tavuk tas kebabı. Öncelikle malzemelerimizi sayacağız. Ardından püreli tavuk tas kebabımıza geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ekranda malzemelerimiz yedi yüz gram tavuk kuşbaşı, bir çorba kaşığı tereyağı, bir baş küçük küçük doğranmış kuru soğan, üç adet iri boylu patates küp küp doğranmış şekilde, bir su bardağı süt, iki çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, bir çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, iki diş sarımsak. Malzemelerimiz bunlar. Evet, öncelikle patatesimizi ocağa koyuyoruz. Üzerine iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ardından üzerine kaynar suyumuzu çekiyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Evet, patatesimiz ocakta kaynayacak. Patates püresi yapacağız. Bu arada ben de hemen ocakta patatesim kaynarken ben de tavuğumu hemen hazırlamaya geçiyorum. Öncelikle sıvı ayçiçek yağımızı koyduk ocağa. Tavamız biraz ısındı. Ardından soğanlarımızı, doğramış olduğumuz soğanlarımızı tavaya attık. Güzelce sotelemeye başladık. Tabii ki bunu yakmayacağız. Hafif terleteceğiz. Terlettikten sonra tavuklarımızı, kuşbaşılarımızı biraz iri iri doğradık. Tavuk kuş, kuşbaşılarını. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. İyice karamelize olana kadar, karamelize olunca tabii ki salçayla buluşturacağız. Evet, e, tas kebabını etten e, birçoğumuz yapıyoruz. Ama e, tavuktan da haliyle et yemeyen insanlar beyaz eti tercih edebilirler. Evet, biraz kavurduktan sonra hemen tuzumuzu ilave ettik. Tuzumuzu ilave ettikten sonra tekrardan şöyle yediririz. Güzelce yedirdikten sonra karamelize olacak. Yani tavuk suyunu çekecek. Kapağını kapatıyoruz. Arada bir karıştırarak görmüş olduğunuz gibi rengi tamamen dönüşüyor. Beyazlaşmaya başladı tavuklarımız. Evet, alternatif bir çözüm. Kırmızı et yemeyenlere beyaz etten tas kebabı nasıl yapılır onu söyledik sizlere. Evet, etimiz karamelize oldu. Salçamızı ilave ettik. Salçamızı da güzelce kavuruyoruz. Tamamen rengini gördüğünüz gibi turuncu bir renge dönüşene kadar güzelce kavuruyoruz. Zaten o salçanın güzel aromasını, kokusunu alacaksınız, hissedeceksiniz. Ardından kaynar suyumuzu ilave edeceğiz tavuğumuza. Güzelce karamelize ettikten sonra, salçası da kavrulduktan sonra kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Arzu ederseniz sarımsak kullanabilirsiniz. Arzu etmeseniz kullanmayabilirsiniz. Evet, yemeğimizi güzelce suyunu da ilave ettik. Üzeri taşıncaya kadar fazla da su koymayın. Öyle sarımsakları da küçük küçük doğradım. İçerisine ilave ettim. Yaklaşık ocakta tavuklarımız otuz dakika pişecek. otuz dakikadan fazla pişirmeyin çünkü bu sefer dağılır. Kapağımızı kapatıyoruz. Bu arada püremiz hazır mı diye patatesleri kontrol ediyoruz. Bıçağı batırdığınızda zaten şöyle e, dağılıyorsa bu arada hemen püre yapmaya başlayabilirsiniz. Öncelikle eziyoruz. Ardından tereyağımızı ilave ediyoruz. Tuz katmanıza gerek yok. Zaten ilk başta tuzu kattık. Şimdi güzelce topladı kendini. Topladıktan sonra hemen sütümüzü ilave ediyoruz.
Evet, püremiz kendini topladı. Şimdi sütümüzü ilave edip ocakta e, ocağın altı yanık bir şekilde tekrardan sütü püreyle harmanlıyoruz. Kendine çekene kadar güzelce hem ocağın altı yanıyor bu arada hem de güzelce güzel bir püre kıvamı alana kadar karıştırıyoruz. Evet, püremiz artık kıvamını aldı. Güzel bir püre haline geldi. Artık sunumumuza geçelim. Öncelikle geniş bir tabağın içerisine püremizi seriyoruz. Şöyle ortasına bir oluk açıyoruz. Oluk açtıktan sonra tavuk tas kebabımızı hemen içerisine ilave edeceğiz. Bu oluğun. E, tabii ki e, Hünkar Beğendi'ye, Ali Nazik'e de çok benzetebilirsiniz. Ali Nazik patlıcandan, Hünkar Beğendi patlıcandan oluyor. Ali Nazik yoğurtlu oluyor. E, bunları da ben ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Ramazan ayında inşallah. Evet, tarifimiz artık hazır. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan Berat Kandilinizi tebrik ediyorum. Sağlık, huzur dolu güzel günler, güzel kandiller diliyorum.